Yeni idarenin geleceği söylendi, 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 söylendi. Ancak iki yıldır e, ortada olan bir gerçek var ki rejim hiç de yıkılacağa benzemiyor. Şimdi bu krizin bir de maliyeti var. Bu süresini doğru hesaplayamadıklarından dolayı maliyeti de doğru hesaplayamadılar. Maliyetin devlete maliyeti ayrı. Bugün Akçakale halkı başta olmak üzere, Şanlıurfa halkı başta olmak üzere sınır vilayetlerinden devam ettiğiniz zaman demin saydığım vilayetlerdeki yaşayan insanlara maliyeti ayrı. Hatta daha ilginç bir şey söyleyeyim. Bu maliyet ta içerilere, İstanbul'a, Konya'ya, Kocaeli'ye kadar uzandı efendim. Nasıl uzandı? Bundan evvel üç bin beş yüz Türk firması Suriye ve Suriye üzerinden Arap ülkelerine ihracat yapıyordu. Bu nereden? Sadece Hatay'dan. Şu anda bu sayı sıfır. Bunun Şanlıurfa'sına, bunun Gaziantep'ine, bunun Mardin'ine, bunun Şırnak'ını düşündüğünüz zaman ortaya korkunç bir maliyet çıkıyor. Yani Gebze'de mal üreten üretici bugün malını Orta Doğu'ya sevk edemiyor. Konya Karapınar'da hayvancılık yapan insan aynı zamanda Akçakale'de bundan nasibini alıyordur. Mutlaka ve mutlaka Şanlıurfa'da nasibini alıyordur. Sınırdan geçen kaçak hayvanların yüzünden hayvanlarını neredeyse maliyetinden aşağı satmak zorunda kalıyor. Yani biraz evvel çiftçimizin mağduriyetinden değerli başkanımız çok güzel bahsetti. Aynı zamanda şu anda Suriye krizinden dolayı hayvancımız da mağdur. Hatta daha ilginç bir şey söyleyeyim. Bugün Hatay'ın Altınözü ilçesinde dört buçuk milyon liradan başlayan zeytinyağı satışları, hani biliyorsunuz üreticimiz bugünlerde malını satıyor.
Evet.
üç milyona kadar düştü. Sebebi hepimizin gözleri önünde Suriye'den günde seksen ila yüz ton arası zeytinyağı geliyor. Gümrük yok, vergi yok ve muhtemelen de oradaki kargaşadan dolayı birçoğu hırsızlık malı. Yani Suriye'den çalınıyor, Suriye'den alınmıyor. Suriye'de çalınıyor, Türkiye'ye satılıyor. Şimdi böyle bir durumda süresi iyi hesaplanmayan ve süresinin iyi hesaplanmadığından dolayı da maliyetinin doğru hesaplanmadığı bir krizle karşı karşıyayız.
Evet.
Şimdi bu krizin iç ve dış siyasi maliyetine de bir bakmak lazım.
Müslüm Bey, şöyle bir Suriye'deki rejimin çöktüğünü varsayalım. Bu rejim çöktükten sonra orada Arap kökenli insanlarımız var. Kürt kökenli insanlarımız var ve Türkmen kökenli insanlarımız var. Ve bu rejimin çökmesinden sonra orada Türkiye'ye maliyeti çok yüksek bir fatura çıkacak. Oluşması muhtemel bir Kürt bölgesi var. Özelliğini ilan edebilir ve Türkiye'nin buraya müdahalesi söz konusu olabilir. Şimdi sınır vilayetlerinde nasıl ki Akçakale'nin Türkiye tarafında oturan vatandaşlarımızın Akçakale'nin öbür tarafındaki vatandaşlar, Suriye vatandaşları akrabasıysa bu Arap kökenleri için de geçerli, Türkmen kökenleri için de geçerli ve Kürt kökenleri için de geçerli.
Evet.
Sanıyorum buralarda bir e, farklı düşüncemiz yok değil mi efendim?
Evet, aynen.
Şimdi varsayalım ki orada oluşan P K K ve P Y D e, temelli Kürt bölgesine Türkiye Cumhuriyeti Devleti askeriyle ve bütün silahlı güçleriyle müdahale etti. Şimdi bu müdahale P Y D ve P K K'lılığını bir kenara bırakacak olursak bizim hem Türkiye'de hem Türkiye'nin Hatay'ında hem Türkiye'nin Şanlıurfa'sında oturan Kürt kökenli vatandaşlarımızın akrabaları değil mi bunlar efendim?
Evet.
Ve kaldı ki Türkiye'de yaşayan Kürt kökenli insanlarımızın neredeyse yüzde doksanının devletiyle bir problemi yok. Hepsi vatansever, hepsi bayrağını, devletini, milletini seven yetmiş beş milyonluk ailenin her birisi birer şerefli ferdi. Fakat bunun amcasının oğlunu, dayısının oğlunu, kardeşini, halasını, teyzesini öldürdüğünüz veyahut öldürmeniz söz konusu olduğu zaman devlet olarak askeri bir müdahalede bizim içimizdeki huzurumuz nasıl olacak? Şimdi benzer durumu Türkmen ve Arap kökenli vatandaşlar üzerinde düşünelim. Hatta bizim Hatay olarak örnek veriyorum. Bir ayrıcalığımız Nusayri Alevi ve Hristiyan vatandaşların da Suriye'de bulunan Hatay'ın içerisinde birebir akraba olan karşılıkları var. Şimdi bu krizin korkunç bir iç siyasi maliyeti var. Rejim ayakta kalırsa da, rejim yıkılırsa da. Yani Türkiye öyle bir hesapsızlık yaptı ki bugüne kadar kendisine yakışmayan bir şekilde bu rejim ayakta kalırsa başımıza bela bir devlet olacak. Rejim yıkılırsa bizim orada yaşayan Arap vatandaşımızın, kardeşimizin, Kürt kardeşimizin, Türkmen kardeşimizin dertleri misliyle artacak. Çünkü bu sefer de iç savaşa dönüşecek.
Bu iç siyasi maliyet. Dış siyasi maliyeti bilindiği gibi Irak, Suriye ve İran'da, bunların hepsi de komşumuz efendim. Şu andaki ilişkilerimiz son derece gerginleşti. Biraz evvel nakliyeci arkadaşlarımızın Sayın Başkanımız dertlerinden bahsetti. Bugün Hatay'da da, Şanlıurfa'da da, Gaziantep'te de ve Mardin'de de nakliye sektörüyle uğraşan, Suriye ile gelişen dostluk münasebetleri münasebetiyle işleri daha da iyileşen ve e, bir miktar Türkiye'deki ekonomik durgunluğun sıkıntısını Suriye'deki ilişkiyle atan kamyoncu esnafı, tırcı esnafı, nakliyeci esnafı vardı. Bugün bunlar kontak kapatmış. Artık Suriye'ye sefer yok. Şimdi dönüyor Irak'a gitmek. Yani Irak üzerinden, çünkü Suriye'nin şöyle bir şeyi var. Türkiye üzerinde bir avantajı var. Sadece Suriye'ye değil, Suriye aynı zamanda Türk nakliyecisinin, Türk ihracatçısının, Türk çiftçisinin, Türk insanının Orta Doğu'ya açılan kapısı. Suriye kapıları böyle bir mana, böyle bir hüviyet taşıyor. Orta Doğu'ya oradan açılamayan nakliyecimiz Irak'tan açılmaya çalışıyor. Irak'ta Suriye'yle olan ilişkilerimizin düzeyinden dolayı bize kapıyı kapıyor ve şu anda Hatay'ın İskenderun içerisinde Roro seferleriyle e, bu mallar ihraç edilmeye çalışılıyor ve bu da çok yüksek maliyetli oluyor. Yani Irak'la olan siyasi maliyetimiz aynı zamanda ekonomik bir maliyete de sebep oluyor. Bunu da atlayarak iç ve dış ekonomik maliyetine şöyle birkaç cümleyle bakmak istiyoruz. Efendim, bu sınır boylarında ve Türkiye'nin diğer yerlerindeki pamuk ağırlıklı çiftçinin durumu ortada. Şimdi pamuk çiftçisinin ve pamuğun bu bölgelerdeki ziraatte şöyle bir önemi var. Ben de bir çiftçi ailesiyim, çiftçi çocuğuyum ve kendim de çiftçiyim. Pamuk, Şanlıurfa'da dahil olmak üzere ziraatın motoru olan bir bitki çeşididir. Yani bugün Şanlıurfa'da, Akçakale'de ekonomi, vatandaşımız, Akçakaleli çiftçimiz, Şanlıurfalı çiftçimiz ne kadar mısır, ne kadar ayçiçeği, ne kadar domates, biber ekerse eksin, ekonominin, zirai ekonominin motoru ve dinamosu pamuktur. Yani genelde krediler bunun üzerine kurulur, alışverişler bunun üzerine yapılır, hesaplar, vadeler, borçlar pamuk üzerine yapılır.
Evet.
Pamuk çiftçisinin durumu ortadayken, bir de buna Suriye'deki kriz etkilendiği zaman esnafımız İki yerden darbe alır. Yani Akçakale esnafı hem Suriyeli ekonomik krizden, e, siyasi krizden dolayı daralan ekonominin zararını görür. Bir yandan da ürününü sattığı zaman gelip kendisinden alışveriş etmek durumunda olan pamuk çiftçimizi gözü yollarda kalarak bekler ve bu sene hiç bulamaz, bir de oradan darbe yer. Esnaf darbe yedi mi çiftçi bir darbe daha yer. Çünkü esnafından, gübrecisinden, e, efendime söyleyeyim, bakliyatçısından, e, kuru gıdacısından kışlığını alamaz. Gübrecisinden, ilaççısından ürününe destek manasında ürününün e, ham maddelerini, gübresini, biderini, mazotunu temin edemez. Şimdi korkunç bir iş maliyeti var efendim. Dış ekonomik maliyetini de pek yakında izleyeceğiz.
Yalnız Sayın Vekilim çok çok özür dileyerekten biraz hani zamanla ilgili bir problemimiz var. Biraz özetli bir şekilde eğer girersek, çünkü daha sorularımız olacak size. Sayın Başkanımın da belki sormak istedikleri var.
Efendim hemen atlıyorum, hemen atlıyorum, hemen atlıyorum. Suriye ile ilgili olarak e, bundan sonra yapılması gerekenlere girmeden evvel bugün pek yakında Akçakale'ye Sayın Başbakanımız teşrif ettiler.
Evet.
Ve Akçakale'deki e, kampları ziyaret ettiler. Bunları zaten de çok yakından biliyorsunuz. Bu kamplara bize gelen bilgiye göre Sayın Başbakanımızın programının aksamasından olsa gerek, geç kalmasından dolayı bu kamplarda olay çıktı. Şimdi bir de olayın şu boyutuna bakalım. Çıkan olaylarda bize gelen bilgilere göre Türk bayrağı yapıldı. Suriye'den gelen mülteciler tarafından. Ve olaya müdahil olan güvenlik kuvvetlerimize buradaki mülteciler tarafından bizi bu hale siz getirdiniz, bizi siz tahrik ettiniz ve bizim buralara gelmemize siz sebepsiniz diyerek Türkiye'yi suçladılar. Yani Suriye'nin mevcut rejimine yaranamadığımız gibi buraya gelen mültecilere de yaranamadık. Akçakale'nin son durumunu bilmiyorum. Son bir hafta on günkü durumunu bilmiyorum. Ama Hatay'daki son on günkü durum rejimden kaçan ve ceketini dahi alamadan, üzerine giysisini dahi alamadan, bir battaniye dahi getiremeyen yirmi bin yirmi beş bin civarında vatandaşımızın durumu içler acısı. Yani krizin çok e, korkunç bir maliyeti var ve iki cümleyle de bundan sonra yapılması gerekenlere temas edelim.
Evet.
İsterseniz Suriye faslını bitirelim. Efendim bu krizin daha aylarca, yıllarca devam etmesi ihtimali var.
Basında yer alan haberlerin Suriye ile ilgili e, bölümlerinde yaptığımız araştırmalarda bunların bir dezenformasyon olduğunu, bunların çoğunun dezenformasyon olduğunu üzülerek müşahede ediyoruz. Eğer bu kriz devam edecekse zararın neresinden dönülse kârdır. Türkiye rejimle ilişkilerini geliştirmek suretiyle orada sıkıntı çeken vatandaşlarımızın dertlerinin daha güzel ve daha kolay bir şekilde hallolmasına yardımcı olabilir. Fırsat bugün için vardır. Suriye savaşı, rejimden bahsediyorum elbette, savaşı kazanacağını garantiye henüz almadığından dolayı Türkiye'den gelen her talebe açık davranmak zorundadır. Uluslararası politikadır. Dün kavga edersiniz, bugün geri barışabilirsiniz. Niçin? Bölgenin huzuru için. Niçin? Suriye'de sıkıntı çeken bizim soydaşlarımızın, bizim dindaşlarımızın bir an evvel refaha kavuşması için ve huzura kavuşması için. Niçin? Simetrisi olarak bunların bugün Akçakale'den başlamak üzere tüm sınır boylarında sıkıntı çeken insanımız, çiftçimiz ve vatandaşlarımız için. Türkiye bundan evvelki geçmişte bir buçuk iki yıllık sürecini kontrol etmeli ve zararın neresinden dönülse kârdır hesabıyla yeni bir siyasi duruş benimsemeli. Milliyetçi Hareket Partisi krizde takip ettiği dengeli siyasetle ve dengeli bir politikayla hükümete yardımcı olmaya her an için hazırdır. Ve bu kapıları açık tutmak zorundayız. Suriye konusundaki bilgilerimi ve görüşlerimi şu ana kadar paylaştım. Başka bir sorunuz yoksa bu konuyu kapatıyorum ve sorularınızı bekliyorum efendim.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. Aslında ben aslında ben İmralı ile ilgili de soracaktım, görüşmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz diye, ama çok özetli bir şekilde ona değiniriz. Ondan önce Akçakale ve Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanım Sayın Mehmet Kartal'ın zannedersem bir sorusu size olacak. Eğer mümkünse başkanım.